Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. Şimdi geçen kırtasiyeye gittik. Çocukların okul alışverişlerini yaparken slime gördük ve biz de merak ettik. Slime aldık. Şimdi herkes rengini seçti mi? Ece sen kırmızı ve yeşil, Ertuğrul sen sarı ve mor.
Hayır anne, ben sarı.
Ben sarı ve moru. Ben sarı ve moru.
Anne bu erkek ama rengi.
Tamam kay. Ne fark eder kızım ya, o da kız.
Bir tane sarı alayım Ertuğrul.
O zaman Ertuğrul yeşili sen al, sarıyı Ece'ye ver.
Ya ama ben sarıyı almak istiyorum. Ama
Tamam o zaman moru ver, moru.
sarı, tamam hadi sarıyı al.
Tamam yeşili ver.
Ver yeşil bana.
Tamam Ece'ninki sarı kırmızı, sarı kırmızı da yan yana gelmeseydi iyiydi ya.
Tamam böyle.
Neyse.
O zaman mor koy.
<laughs> Bence sarı, mavi yok değil mi? Neyse olsun. Tamam. Simlerden kim hangisini istiyor? Bence morun içine kırmızı güzel gider gibi. Yeşilin içine mavi, sarının içine de mavi güzel gider. Kırmızının içine sarıyı koymayalım.
Ama sarının bir versene.
Mavi koyalım.
Bak bu bunun olsun böyle.
Aa buldum bak, buldum. Sarı slime'ın içine mavi sim koyalım. Bence sarı lacivert birbirine çok yakışır. Değil mi arkadaşlar? Fenerbahçeli olanlar like'a bassın. <laughs> Evet, hazır mıyız? Şimdi nasıl yapacağımızı ben bilmiyorum. Burada tozlar var. Bize şey dediler. Önce bir kırmızıdan başlayalım mı? Yavaş yavaş. Önce şey yapalım. Ece sen yap önce. Kırmızıyı koy.
Ay çok heyecanlandım.
Çok mu? Hepsini mi koyayım?
Vallahi hiç bilmiyorum. Koy hepsini.
Ana bir tane daha vardı beyaz.
Beyaz. Beyaz yoktu ki.
Beyaz vardı.
Burada.
Hayır, onlar tozdu.
Hayır beyaz vardı bir tane. Getireyim mi onu?
Neredeydi?
Vardı ya, dur bek.
Arkadaşlar çok güzel görünüyor.
Evet çok güzel görünüyor. Ay jöle gibi aynı. Yiyesim geldi. Kokmuyormuş ya. Anneciğim beyaz almadık diye hatırlıyorum ben.
Nasıl ya?
Beyaz almadık. Beyazı bıraktık. Beyaz toz aldık. Şimdi slime'ı buraya boşaltıyoruz. Bu sıvı yapıştırıcıymış. Sonra bunun içine az bir şey tozundan ekleyeceğiz.
Evet ben ekleyeyim anne.
Bize şey dediler. Az koyacak mısın Ece bu tozdan?
Ne kadar?
Bilmiyorum ki. Az bir şey koy.
O zaman senle birlikte koyalım.
Tamam damlat. Damlat demişim. Koy. Yeter herhalde.
Yeter yeter.
Yeter yeter.
Birazcık da bunun içine kaşık mı koyacağız?
Kaşık nerede anne? Hayır karıştıracağız ya.
Kaşıkla mı karıştıracağız?
Hı?
Bilmiyorum ki. Dur bir dakika. Bunun içine hangisini koyalım önce?
Anne ilk önce sim koymayalım. Yeşili koyalım.
Ama olmaz. Karıştırmayacağız renkleri birbirine.
Anne kırmızı koy, kırmızıyı.
Bence bunun içine kırmızının içine kırmızı olmaz ki.
Bence bunu. Hepsini mi koyayım?
Karıştır Ece.
Karıştır bir. Bir karıştır.
Ama ben bunu çıkartamıyorum Ertuğrul.
Bana bunu
Anne şuna bak.
Tamam böyle olsun.
Anne karıştırıyorum. Şuna bak.
Tamam.
kaba.
Simi dök. Oo, çok çok gitti.
Neyse bir şey olmaz şöyle.
Ver bakayım. Bir dakika. Aa bir dakika, o topak topak oldu. Şöyle mi yapacağız? Sanki bana öyle geliyor ki bunu şu şeyi yapıştırıcıyı şu bence bunu birazcık daha koyacağız.
Az oldu bu bence.
Bence de az.
Anne tıraş köpüğü koyalım mı?
Tıraş köpüğü mü?
Yumuşasın.
Yok ya, tıraş köpüğü koyun demedi bize.
Hani dedi ya adam, tıraş köpüğü de koyabilirsiniz abla dedi ya.
Dedi mi?
Dedi ya.
Hatırlamıyorum. Ha bak, bunun içine böyle karıştır. Arkadaşlar bakın, böyle karıştırıyoruz. Bu bir slime olacak şimdi.
Anne sanki böyle şey gibi. Hani böyle yapıyorlar ya.
<laughs> Karnın mı acıktı Ece?
Neydi? Bu çilek şey gibi, reçel gibi.
Reçel gibi aynen. Reçel gibi oldu arkadaşlar. Bakın. Bizim canımız çekti şu an.
Evet vallahi benim canım çekmedi.
Çekmedi.
Ben yiyeyim simle birlikte yemek istiyorum ama yiyemiyorum.
Sanki bunu elimizle mi karıştırsak acaba ya?
Ya.
Evet, elimizle karıştıralım.
Bakayım bir.
Çok sıvı.
Bakayım.
İyi, iğrenç.
Ben de eleyeyim mi? Ay ne yaptın anne?
Bu olmadı. Biz bunu yapamadık mı acaba?
Ver ben bir karıştırmayı deneyeyim. Bekle anne bir ver.
Yumuşacık. Arkadaşlar yumuşacık bakın.
Biz bunu beceremedik bence.
Beyazdan olması lazım işte.
Arkadaşlar bakın, bizim bu demek ki şu beyaz koyduğumuz toz var ya. O tozla yapıyoruz. Al bakalım Ece. Oldu mu slime'ın?
Ay yumuşacık.
Nasıl? Oldu mu?
Ne böyle slime olmaz ki. Olmadı.
Oluyor, öyle oluyor slime, ver bana.
Ece benim elime koy.
Ver. Birazcık daha yoğurmamız lazım. Dur bak, oldu işte.
Ver bakayım bir anne.
Oldu işte, slime böyle oluyor.
Anne bir ver.
Anne bir bana ver, ben bir sıkayım.
Bakayım.
Bence bir de diğerin şu tozun hepsini buraya koysana Ece. Tozun hepsini buraya.
Anne nasıl koyayım?
Ya aç koy anneciğim.
Ay aç şunu bir.
Oha çok iyi olmuş. Oha Allah gitti.
Ver koyayım.
Bir dakika, karıştırma.
Karıştırayım mı?
İçine bir yeşil koyalım. Bence.
Arkadaşlar bakın çok sert.
<laughs> Ay.
Bana ver Ertuğrul. O benim o.
Yeşille kırmızıyı karıştırıyoruz şu an. Pembe oldu bu.
Eyvah.
Bak bak.
Eyvah.
Bak. Bak bu tozla birlikte karıştıracağız bunu.
Ben bir yapayım, ben bir yapayım biraz şöyle.
Bak Ertuğrul Emir, bak nasıl oldu.
Tamam da anne ben bir böyle yapayım, böyle.
Hani bir yeşili değdirebilir miyim?
Anne bir bıraksana, ben böyle yapabilirim.
Öyle yaptığın zaman olmuyor anneciğim, fark etmiyor.
Nasıl?
Ece neden onu oraya soktun?
Olsun diye yumuşak.
O yumuşak olmaz. Al bir.
Morla da sarı mı olacak?
Bence bu kaşıkla falan olmuyor. Elimizle yoğuracağız bunu. Bak al. Vıcık vıcık oldu arkadaşlar. Biz ya bunu <laughs> beceremedik.
Ay. İyi sümük gibi.
<laughs> Ya saçmalama Ertuğrul, iğrenç Ece.
Aa evet. Benimki de çok sert.
Evet. Yeşili de koyduk. Herhalde.
Sarıyı koyayım mı ben anne?
Slime kokuyor.
Ertuğrul şu ne yap biliyor musun? Evet. Şey kokuyor, plastik.
Ay keşke anne yapmasaydık biz. Gerçek slime alsaydık yapımı.
<laughs> Aynen ya, biz niye buna bulaştık? Ece tahta kaşığı alsana şeyin içinden.
Ofi. Ne dedin?
Şu tahta kaşığı alsana kavanozun içinden. Ya sanırım böyle oluyor arkadaşlar. Biz pek becerememiş olabiliriz ama birazcık oldu gibi. Çok da bize kırtasiyeden alırken evet anneciğim.
Anne bu yırtılıyor ama. Anne bak bu şey oluyor.
Kırtasiyeden alırken bize öyle söylediler. Dediler ki birazcık tozdan koyacaksınız. Üzerine de komple jeli dolduracaksınız dediler. Biz de öyle yaptık.
Aa, sarıyı yapmamışız.
Sarıyı da yapacağız şimdi. Mavi moru da yapacağız. Ama bence önce bir moru koyalım Ece. Aa bir dakika, bu böyle karıştıracağız. Biraz bekleyecek mi acaba? Ertuğrul Emir. Moru döksene.
Efendim.
Moru döksene.
Ya ben yapacağım.
Ece sen döktün zaten. Annem de döktü. Ben hiç dökmedim.
Evet Ertuğrul yanıma geldi, dök.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi dök bakalım moru. Evet. Moru da döküyoruz şimdi. Bir de mordan deneyelim. Belki mor olur. Tozu dök şimdi.
Anne bir şey diyeceğim. Bak biz yanlış yapmışız. Bu slime çok büyük oluyordu.
Bizimkiler küçük oldu. Koy bakayım tozu.
Sim koyalım.
Tozu.
Sim
Sim. Tamam sim koy. Ama kapağını. Ha tamam öyle dök. İçine doğru dök. Tamam. Yeterli bence. Şeyi tozu dökmen lazım, tozu.
kaşığı. Bekle tuz da dökeyim ben.
Dök tozu.
Tuzun azıcığını şurada.
Oo.
Mis gibi yemek oldu.
<laughs> Dök bakayım tozu. Dök dök dök.
Biz yemek yapmıyoruz ya arkadaşlar.
Dök dök dök. Aa sen döktükçe ben karıştırayım bakayım, belki böyle olur. Dök dök dök. Hepsini mi döktün anneciğim? Dökme hepsini. Çünkü daha burada sarı var. Sarıyı da yapacağız.
Hani keşke
Bu da moru arkadaşlar.
yapılmışını alsaydık. Çünkü biz yapamadık.
Evet biz birazcık beceremedik. Neyse yapılmışını da alırız canım. Biz sadece denemek istedik. Arkadaşlara göstermek istedik.
Hani
Nasıl yapılmıyormuş onu <laughs> görün istedik.
şimdi gidip alalım.
Evet arkadaşlar moru da böyle oluyor. Bunu da Ertuğrul yoğuracak şimdi bize. Hadi Ertuğrul.
Ben yoğuracağım.
Yoğur.
Hani ben de yoğuracağım sarıyı dökünce.
Tamam. Sarıyı da sen yoğur olur mu Ece?
İkimiz birlikte yoğuracağız. Allah'a.
Hani ben Ertuğrul'unkini göremiyorum dedim.
<laughs> Önüne çek.
Anne ne yaptın ya?
Aa, ya bu nasıl slime? Ece ver bakayım seninkini. Birazcık ben bunu bir yuvarlayayım. Şimdi belki böyle yuvarlayınca oluyordur.
Yuvarla çok sert olmuş.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Eyvah.
Bence oldu arkadaşlar. Bakın işte bizim slime'ımız böyle oldu. Bakın. <laughs> Güzel. Kırmızı bir slime oldu. Kırmızı mavi simleri olan.
Anne kopuyor mu? Bir dene bakayım.
Kopuyor.
Aa, ama slime'lar kopmuyor. Biz yanlış yapmışız.
Biz acaba tozunu fazla mı koyduk? Ondan mı öyle oldu? Biraz bunun içinden şey alayım. Jel alayım. Oldu galiba.
Oldu galiba.
Bakayım sana.
Anne bu ne kopuyor benimki.
Anne köfteye benzedi.
<laughs> Bakayım diğerine. Şuna ver.
O hiçbir şeye benzemedi.
Oh yok, bu da güzel olmuş.
<laughs>
Oy. <laughs> Parçalandı.
Tavana fırladı.
Yok canım sende.
Ama az önce bir şey düştü böyle.
<laughs> Yok ya. Sıçradı o.
Bence hayır böyle olmuştur.
Bence ne yapalım biliyor musun? Hepsini içine koy.
Bakın böyle olmuştur sonra düşmüştür.
Koy içine hepsini. Onu da koy.
Koydum.
Koy onu da. Aa, bu ne böyle ya? Tek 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 tek.
Hadi sarıyı dök.
Sarıyı da dök Ece.
Sarıyı dök. Hepsini karıştıralım.
Sarıyı dök Ece. Hepsini karıştıralım. Bakalım belki hepsini karıştırınca olur arkadaşlar. Ertuğrul sen de sarı sim koy içine.
Ben yoğuracağım anne değil mi?
Dök sarı simi. O ağzı açman lazım anneciğim.
Anne getir şunu.
Ağzını nasıl açacağım ben?
Kapağını çevirsene oğlum. Arkadaşlar ellerimize bakın. Ne hale geldi.
Anne bak köpük çıktı.
<laughs> Bence yeterli Ece.
Biraz daha koyayım arkadaşlar.
Anne.
Bir tanem kapağını açman lazım dedim ya.
Nasıl kapanır?
Kapağını komple çevir.
Bu nasıl ya?
Şöyle anneciğim.
Arkadaşlar bakın
Dönmüyor.
Tamam.
slime'a köpük var şurada arkadaşlar.
Bunu çıkarman gerekiyor.
İçinde slime'ın değil mi anne?
Ver ben çıkartırım. Tırnağın kırılır anne.
Hı. Koy bakalım.
Ben yoğuracağım bekle abi.
Oo, harika oldu.
Oo. Bak kırmızıdan da koyalım.
Ece yoğurmak istiyormuş. Birazcık da
Maviden de koyalım.
Dur ben mavi'den.
maviden. Başka simimiz var ama tozu da koy.
Evet toz da koyalım.
Toz da koy.
Hadi.
Toz da koy. Koy, doldur. Doldur. Oha. <laughs> Ne yaptın?
<laughs>
Bütün simi niye boşalttın oraya? Bence onu o kadar boşaltma. Yoğur Ece.
Allah.
Aa, bu ne?
<laughs> Tamam yeter yeter.
Bekle bekle anne. Ece bir dur.
Kim oldu?
Oha! Büyük oldu. Çok büyük oldu.
Artı bu da var.
Çok büyük bir sim. Sim de olduğu için. Karıştır.
Anne bak, bak şeyle var ya.
Ya alemsiniz ya.
Oha!
Bayılıyorsunuz böyle işlere.
Kafana.
Oha!
Çok iyi oldu ama baksana gerçekten ya.
Anne versene bana bir.
Evet, koy içine.
Bana bir ver.
Koy içine. <laughs>
Ay pislendim.
Arkadaşlar nasıl slime yapamadığımızı, slime yapmaya çalıştığımızı ama yapamadığımızı siz de gördünüz. Siz de yapmaya denemeyin sakın. Olmuyor. Hazırları var. Gidin hazırlarını alın bence. Adamlar yapmışlar, uğraşmışlar. En güzeli hazırlarını alın. Bir de bu malzemeler de pahalı yani.
Eyvah patladı.
Pahalı malzemeler.
Allah Allah Allah. Ece ver. Ece bir ver.
Olmadı. Biz beceremedik bu slime yapmayı. Getir.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve bak arkadaşlar, bende küçük var, annemde orta var, Ertuğrul'da büyük var.
Yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz sizlere. Ertuğrul sanki dedim ya, getir şunların hepsini ben birlikte şöyle hızlıca yoğurayım. Yeter yeter, koyma daha.
Ya ben de şimdi dökeceğim.
Daha koyma.
Dur ellerimi yıkayayım ben. Çok kötü oldu benim.
Dökme daha aşkım.
Hani biraz dökelim.
Anneciğim olmuyor ki, çok şey oldu.
Maviden çok oldu.
Jeli az kaldı. Bak olmuyor. Kıtır kıtır oldu. Çünkü içine çok sim koyduk. Herhalde sanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz <laughs> slime bu şekilde. Hiçbir şeye benzemedi. Merak ettik, aldık, yaptık ama yani çok da gereksiz bir şeymiş. Denemiş olduk. Tecrübe etmiş olduk. Baksana kıtır kıtır. Aynı şeye benzedi ya. Kar gibi dağılıyor böyle.
Anne bir şey diyeceğim, ellerime
Kar dağılıyor mu?
Evet.
çıkmadı.
Evet.
Ertuğrul bir kırmızı.
Hani karı eline aldığın zaman böyle dağılır ya.
Anne bir ver. Ertuğrul bir kırmızı şey versene.
Hangi?
Tozu. Bir kırmızı tozu ver bir. Al kırmızı tozu.
Dökmesen mi acaba?
Peki. Anne bir şey diyeceğim. Sarıyla kırmızı Galatasaray.
Evet. Hiç hoşlanmadığım bir takım.
Evet, benim de hiç çok kötü.
Ben seviyorum.
Evet. Şu simlerin ağızlarını kapatalım. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like bekliyoruz sizlerden.
Evet.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.